Herkese merhaba, Pakodemy'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gizem. Deneme taktikleri videomuzda sizlere deneme analizinin ne kadar önemli olduğundan biraz bahsetmiştim. Bugün deneme analizini nasıl yapmamız gerekiyor? Denemelerden aldığımız verimi nasıl daha çok arttırabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle denemeleri ciddiye almamız gerektiğini deneme taktikleri videomuzda zaten konuşmuştuk. Şu an yaptığınız netler sizi mutlu etmiyor olabilir. Daha yüksek netleri hedefliyor olabilirsiniz. Ama unutmayın, önümüzde çok uzun bir süreç var ve bu süreçte de çözdüğünüz her denemeden aldığınız verimi arttırmaya dikkat etmeniz gerekiyor. Yani netlere takılmak yerine veriminizi arttırıp yolunuza devam etmelisiniz. Deneme analizini ben kendi sınav senemde de oldukça faydasını gördüm. Bu metodu uygulamak için aslında yapmanız gereken çok basit. Bir defter edinmek ve her denemenin başında yarım saat daha ekstradan oturup o denemeyi incelemek. Şimdi diyelim denememiz bitti. Deneme analizimizi yapmak için o defterin başına oturduk. Şöyle ilerleyebilirsiniz. Ders ders, bölüm bölüm o denemeyi incelemeye başlamalısınız. Denememiz bitti, kontrollerini yaptık. Analiz aşamasına geçeceğiz. Bu aşamada ders ders incelemeniz gerekiyor o denemeleri. Yanlış yaptığınız, boş bıraktığınız soruları incelemeniz gerekiyor. Ve bunları yaparken de yanlış yapmanızın, boş bırakmanızın temelinde yatan ana sorunu bulmanız gerekiyor. Yaptığınız hata konu eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir. O zaman o dersin altına o konu eksiğini, çalışmanız gereken, hatırlamanız gereken o konuyu yazmanız lazım. E yazmakla da bitmiyor tabii ki bu. Sıcağı sıcağına o konuyu çalışmak çok önemli. Bir sonraki haftanın ders programına mutlaka o konuyu ekleyin. Konu eksik, bilsem yapardım, çalışınca yaparım demek de çok doğru bir yaklaşım olmuyor aslında. O soruyu sıcağı sıcağına öğrenmeniz gerekiyor. Bunu öğretmenlerinize sorabilirsiniz, arkadaşlarınızdan yardım alabilirsiniz. Soruyu öğrenip sorudan almanız gereken kazanımı da analiz defterinize mutlaka geçirin. Burada şöyle bir hatadan bahsedebiliriz. Çoğu öğrencinin bir soru defteri oluyor. İşte önemli gördüğü soruları kesip yapıştırıp sene sonunda bakma hayaliyle oluşturuluyor bu defterler. Ama ya çoğunluğu o soru defterlerinin büyüyor da büyüyor, önüne geçemiyor öğrenciler. Artık gerekli soruyla gereksiz soruyu ayırt edemiyorlar. Ya da ikinci, üçüncü sayfadan itibaren kalıyor o soru defteri, artık kesmeyi bırakıyorlar. Ben size şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Her gördüğünüz, yanlış yaptığınız, önemli bulduğunuz soruyu kesmek yerine özellikle denemelerde o sorulardan almanız gereken kazanımları analiz defterimize yazıyoruz. Eğer soruyu normal kesip yapıştırırsak siz daha sonra o soruya baktığınızda göreceğiniz şey o sorunun o formatla, o sayılarla, o kişilerle hazırlanmış halinin çözümü oluyor. Ama bizim istediğimiz şey o deneme analizinin defterine daha sonra tekrar bakarken direkt kazanımları görmek. O yüzden sorunun sayılı çözümü vesaire o uzun çözümlerini birebir geçirmek yerine dediğim gibi kazanımlara odaklanıp mesela bir matematik sorusuysa bu soruya şöyle yaklaşmam gerekiyordu. İlk adımım bu olmalıydı, bu formülü kullanmalıydım yazmanız o sorunun çözümünü yapmaktan veya çözümünü yapıştırmaktan size daha çok fayda sağlayacak. Gelelim dikkat hatalarına.
Bir dikkat hatamız çıktığında çoğumuzun yaptığı ilk şey onu küçümsemek oluyor aslında. Zaten dikkat hatası gerçek sınavda böyle bir hata yapmam. Gerçek sınavda çünkü daha dikkatli çözeceğim. Ama ya çözemezsek ya o dikkat hatasını gerçek sınavda da yaparsak. O yüzden bu dikkat hatalarımızı da dikkatlice inceleyip defterimize geçirmemiz gerek. Mesela matematikte ilk sorular genelde böyle kolay sorular oluyor T Y T'de. Oralarda sürekli işlem hatası yapıyor olabilirsiniz. Türkçenin yirmi beşinci sorusuna geldiğinizde artık yorulduğunuz için paragrafta hata yapıyor olabilirsiniz. Bunlar aslında sizin sınavdaki kişisel eşikleriniz olabilir. Bunları da sınav deneme bittikten sonra gözlemlemek önemli. Dediğim derslerin, dediğim sorularında sürekli hata yapıyorsunuz. Kişisel eşiklerinizi belirledikten sonra bir sonraki denemenizi çözerken o sorulara geldiğiniz zaman kalemi bir bırakıp bir nefes alıp kendinize hata yapabilirim bu soruda, dikkatli ol telkinini verirseniz dikkat hatalarını da azaltabilirsiniz. Yaptığımız bir diğer hatalar da spesifik soru tarzlarından kaynaklı olabilir. Mesela neler? Coğrafyadaki harita soruları, matematikteki belli bir problem tipi veya tarihin öncüllü soruları. Yani aslında burada sizin konu eksiğiniz çok yok ama o soru tarzlarına aşina değilsiniz. O konuyu tekrar tekrar okumanız o sorulardaki yanlışlarınızı azaltmayacak. Burada sizin yapmanız gereken bu tarz yanlışlar yaptığınızda yine analiz defterinizde bunları belirtip bu yanlışlar tekrarlanmaya başladıkça özellikle o soru tarzlarına bir göz gezdirmek olacak. Eğer bunu yaparsanız bir sonraki sınavda o sorunun sizden ne istediğini, o soruya nasıl yaklaşmanız gerektiğini biliyor, bunun bir soru tipi olduğunu biliyor olacaksınız ve daha rahat yaklaşacaksınız o soruya. Bir diğer soru tipi de aslında yanlış tipi de hap bilgiler olabilir. Mesela tarihte hepimizin karşısına çıkıyor. İşte şu savaş bu tarihte olmuş, bu savaşın kumandanı bu. Yani insan ister istemez okurken, o dersi çalışırken bunları ezberlemeli miyim, çıkar mı, çıkamaz mı o kararı veremiyor. Bunları denemelerde gördüğümüzde çoğumuz da bilmiyorum, bu çok ezber diye boş bırakıp geçiyor. Aslında bu çok güzel bir yöntem o ezberleri öğrenmek için. Denemelerde bu tarz sorular çıktıkça yanlış da yapsanız, boş da yapsanız doğrusunu tek cümle şu savaş şu tarihte olmuştur diye yazıp daha sonra defterinizi geçerken o tarihlere, o savaşlara göz aşinalığı kazanmak önemli. Bu sayede oturup o neyi nasıl ezberleyeceğinizi bilmediğiniz konuları uzun saatler çalışmanıza gerek kalmaz. Denemelerde çıkmış, daha sorulabilecek soru tarzlarını görmüş olursunuz. Deneme analizlerini ben iki şekilde ele alıyorum. Birincisi bu size bahsettiğim daha somut şeyler. Yani hangi soru tarzlarında yanlış yapıyorum, matematiğin hangi probleminde zorlanıyorum gibi. Bölüm bölüm, ders ders bu birinci kısmı hallettikten sonra bir çizgi çekin ve ikinci analizimize başlayalım. İkinci analizimizde de siz o dersi veya genel olarak o denemeyi çözerken ne hissettiniz? Zamanınızı nasıl yönettiniz?
Türkçe ile başladıysanız mesela Türkçenin sonlarına doğru artık matematiğe geçmem gerekiyor diye heyecanlandınız mı? Kendinizi paniklettiniz mi? Yapamadığınız sorular çıktığı zaman ne yapıyorsunuz? Moraliniz düşüyor mu? Devam edebiliyor musunuz? Veya sınav esnasında aklınıza gelen alakalı alakasız düşünceler. İşte feni çözerken matematikteki yanlışınızı mı düşünüyorsunuz? Öbür bölüme odaklanamadınız mı? Bütün bunları aslında yazmak size şunu sağlayacak. Sınav esnasında kafanızdan binlerce düşünce geçiyor ama sınav bittikten sonra onları, orada zorlandığınız noktaları unutuyorsunuz. O aklınızdan geçen soruları, o vesveseleri bir kağıda yazıp somut bir şekilde görmek de sizin ona göre aksiyon almanızı kolaylaştıracak. Yanlışlarımız ve sınav esnasındaki duygu değişimlerimizin yanında son bir şey daha istiyorum sizden. Doğru yaptığınız ama çözümünü çok dolandırdığınız veya iki şık arasında çok kaldığınız soruları da mutlaka analizinize yazın. Niye o iki şık arasında kaldınız? Orada sizi doğru şıkkı hemen atamayan bilgi neydi? Bunları da mutlaka yazın. Yani doğru yaptım nasılsa diye gönül rahatlığıyla geçmeyin. Birkaç deneme biriktirdikten sonra aslında bu analiz defteri sizin için bulunmaz bir rehber olacak. Bu deftere ek kendi takibinizi yapmak için bütün T Y T, A Y T konularının olduğu bir ders listesi çıkarmanızı da öneriyorum ben size. Denemelerde yanlış yaptıkça o konuların yanına bir çentik atabilirsiniz ve mesela diyelim ki Türkçe'de, dil bilgisinde özellikle sıfatlar konusunda beş tane çentiğiniz oldu. Demek ki burada bir problem var. Ya unuttunuz ya daha çok üzerine düşmeniz gerekiyor. O zaman o konuya daha çok zaman ayırabilirsiniz. Bütün aslında bu analiz defteri, işte konuları yazıp çentiklemenin amacı da çok fazla konu var çalışmanız gereken. İki tane önemli sınavı birlikte götürmeye çalışıyorsunuz ve bu fazla konu yığınının arasında kendinizi kaybolmuş hissedebilirsiniz. Yanlışınızın, eksiğinizin nerede olduğunu göremiyor olabilirsiniz. İşte bu defterimiz ve konu listelerimiz aslında direkt bize bunu gösterecek. Nerede hata yapıyorum, niye hata yapıyorum? Umarım bu videomuz sizin için çok faydalı olmuştur. Bundan sonra denemelerinizden daha çok verim alırsınız. Bu taktiklerle alakalı aklınızda soru işaretleri varsa mutlaka yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.